Pakistan askerleri sınır boyunda da eğitimlerini sürdürüyorlar. Özellikle dağlarda yankılanan tekbir sesleri en çok Hint askerlerini kızdırıyor.
Takbir! Nara takbir!
Bu gördüğünüz sahneler Türkiye'den on binlerce kilometre uzaklıktaki küçük bir toprak parçası üzerinde her gün yaşanıyor. Keşmir'in yüz ölçümü 100 bin metrekare, nüfusu 10 milyon. Hindistan'la Pakistan arasına sıkışmış, bir türlü paylaşılamıyor. Sorunun kökleri ise tam 46 yıl öncesine dayanıyor. Hindistan'la Pakistan birbirlerinden ayrılırken Hintli yöneticiler bir oldu bitti kararla bölgeyi Hindistan'a bağladı. Oysa Keşmir halkının %80'i Müslümandı ve Pakistan'ı istiyorlardı. İşte o gün bugündür bir iç savaş yaşanıyor. Hindistan Keşmir bizimdir diyor. Pakistan'sa halk bizi istiyor diyor ve çatışmalar da sürüyor. Bunca kan dökülmesi üzerine Birleşmiş Milletler de araya girmiş ve bir orta yol önererek referandum yapılmasını kararlaştırmış. Referandum demek %80'i Müslüman olan Keşmir halkının Pakistan lehine oy kullanması anlamına gelecekti. Bundan dolayı Hint yönetimi Birleşmiş Milletler'in aldığı kararı tam 46 yıldır uygulamıyor. Bugün Keşmir'de tam 600 bin Hint askeri var. Ayaklanmayı bastırmaya çalışıyorlar. Pakistan'da ayaklanmalara destek veriyor. Hintlilere göre bu insanlar terörist. Pakistanlılara göre ise özgürlük savaşçıları. Çatışmalar yoğun olarak devam ediyor. Bugüne kadar kaç kişinin öldüğü, kaç kişinin yaralandığı kesin olarak bilinmiyor. On binler, yüz binlerden söz ediliyor. Pakistan'la Hindistan arasında Keşmir nedeniyle gizli bir savaş var. Nitekim Pakistan, Keşmir'in bir bölümünü kontrol altına aldı. Buraya da Özgür Keşmir veya Azadi Keşmir adı verilerek Pakistan'a bağlandı. Çatışmaların yaşandığı sınır bölgesine doğru ilerliyoruz. Yüksek dağlar ve kanyonlardan geçerek Hindistan askerleri tarafından göçe zorlanan Keşmir köylerine varıyoruz.
Şu anda Azadi Keşmir'le Hint Keşmir'ini ayıran tampon bölgedeyim. Bölgedeki köylülerin çoğu kaçmış. Bölgenin tek sakini var, o da askerlerle Birleşmiş Milletler. Birleşmiş Milletler tam tamına 46 yıldır bu dağları gözlüyor. Daha ne kadar gözleyeceği sorusuysa şimdilik yanıtsız kalıyor. Köyde kalan az sayıda insan da 1 kilometre ötedeki Hindistan askerlerinin açtığı ateşe direniyorlar. Biz gelmeden birkaç saat önce açılan ateş sonucu hastanede isabet almış. Hemen kurşun deliklerini gösteriyorlar. Hindistan'a göre bu köyler silahlı mücadele eden özgürlük savaşçılarına yardım ve yataklık ediyor. Pakistan askerleri de Hint siperlerine çok yakın konuşlanmış. Hint tarafından açılan her ateşe hemen karşılık veriliyor. Gerekçe ise çok net.
The Indians mostly fire on the civilians, they fire on the women, they fire on the kids.
Biz kendi halkımızı koruyoruz. Bize ateş açsalar kendimizi koruyabiliriz. Onlar savunmasız sivillere ateş açıyorlar.
Just few days back, they fired on a school and they injured a small boy of 13 years studying in the classroom.
Halkımızı da doğal olarak biz koruyoruz. Onlar sivillere, biz de onlara ateş ediyoruz.
Pakistan askerleri sınır boyunda da eğitimlerini sürdürüyorlar. Özellikle dağlarda yankılanan tekbir sesleri en çok Hint askerlerini kızdırıyor.
Nara Takbir! Nara Takbir!
Pakistan askerlerinin eğitimi pek görmeye alışık olduğumuz türden değil. Sakal ve bıyığın serbest olduğu Pakistan ordusu en çok disipline önem veriyor. Zira sınırı koruyan askerler her an çatışmayla iç içe yaşıyorlar. Dağlık Keşmir'de askerlerin katırları da var. Yüksek tepelerdeki karakol ve siperlere malzeme ve cephane taşıyorlar. Bu denli önemli bir görevi üstlenen katırlar askerler kadar önemli bir rol oynuyor. Akşam olunca onlar da dinlenmeye çekiliyorlar.
Adı konulmamış bu savaş bölgede devam ederken gözler Birleşmiş Milletleri arıyor. Bulabildiğimiz birkaç görevli de çatışmaların ardından bölgeye giderek rapor yazmaktan ileri gidemediklerini söylüyor. Azadi Keşmir, yani kurtarılmış Keşmir sokaklarında yürürken ilk göze çarpan yoksulluk oluyor. Dünya kamuoyunun unuttuğu bu bölgede adı konulmamış bir Pakistan-Hindistan savaşı var. Başkent Muzafferabad'a silah sesleri gelmiyor. Burada bambaşka bir savaş var. O da yaşam savaşı. Burada 2,5 milyon Müslüman Keşmir'de yaşıyor. Dünyanın en geri kalmış bölgelerinden biri. Açlık ve sefalet kol geziyor. İnsanların tek hedefi biraz yiyecek bulup karınlarını doyurabilmek. Bu arada herkesin gözü kulağı da Hint kontrolü altındaki öteki Keşmir'de bulunan 7,5 milyon Müslümanda. Olaysız bir gün yaşanmıyor. Her an bir gösteri, her dakika bir protesto var. Göç Keşmir'in kaderi. Birleşmiş Milletler Hint kontrolünde yaşayanların özgür Keşmir'e göç etmelerine izin verdi. Ancak Hintliler kapıyı açmıyorlar. O zaman da geriye dünyanın en zor ve riskli dağ yollarından kaçmak kalıyor. Göç edenler dev kamplara yerleştiriliyorlar. 15 bin göçmen 13 kampa yığılmış durumda. Sayıları da giderek artıyor. Şanssızlıkları Birleşmiş Milletler'den yardım alamamaları. Keşmir yerine Pakistan topraklarında olsalardı yardım alacaklardı. Zira o zaman göçmen sayılacaklar. Oysa burası Pakistan kontrolünde dahi olsa hala Keşmir. Yani kendi toprakları. O zaman göçmen sayılmıyorlar. Somali, Kuzey Irak ve Bosna'da olduğu gibi Hint yönetiminden kaçan 15 bin Müslüman Birleşmiş Milletler'den yana oldukça dertli. Çünkü Birleşmiş Milletler onları mülteci statüsüne koymuyor ve yardım etmiyor. Yardım etmeyince de yaklaşık 15 bin Keşmirli kaderleriyle baş başa kalmış dünyadan yardım bekliyor. Eski bir ahır sınıf haline getirilmiş. Savaşın faturasını yine çocuklar ödüyor. Tüm sefalet arasında dahi zaman zaman çocukları hatırlıyorlar.
التامة. والصلاة.
Kampta 2500 kişi yaşıyor. Aslında buna yaşam demek de çok güç.
Hindistan Keşmir'den kaçarak buraya geldim. Yaşadığım yerde her olayın ardından Hindistan askerleri bize eziyet ediyordu. Yakınlarım hala orada. Gördüğünüz gibi Hint askerleri bütün dişlerimi kırdılar. Hindular bütün Müslümanları hain olarak görüyor. Oysa Keşmir Müslümanların.
İşte dünyanın en kanlı, en uzun süren iç savaşının geçtiği Keşmir'de yaşam. Acaba bir çözüm bulunabilecek mi? Kimsenin umudu yok. Diplomatik dilde keşmirleşme kelimesi çözümsüzlük anlamına geliyor. Özetle insanlar yine ölecek, çocuklar yine ıstırap çekecek, Hindistan'la Pakistan da bu gizli savaşı sürdürecekler.
Re na re na.